BGGGO kanalının yeni bir videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Birkaç savaş yapıp videomuza son vereceğiz. İlk önce kutu açılımı falan yaparız. Şunun 17 taş olmasını bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim kanalımız var. BGGO kanalının bu Clash Royale de bir klanı. Gelmenizi tavsiye ederiz arkadaşlar. Burada hoş geldin videosunda gördüğünüz gibi Serkan, sonra Ahmet, sayılan isimlerde Akif falan da var işte. Herkes var arkadaşlar. Kanalımızın hepsi burada yani. Öyle söyleyelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce biz bir ücretsiz sandığı açalım. 40 tane altın geldi. 2 tane taşımız var. Taş geldi. Minyonlardan bir tane kart geldi. Barbarlardan 2 tane. 2 tane mızraklı goblin geldi arkadaşlar. Sonra daha bir tane daha açıyoruz. Altından 41 tane. Taştan 2 tane. Mızraklı goblinden 2 tane. Oklardan 3 tane. Aa varmış, tamam. Altın sandığımızı açıyoruz. 97 tane altın. Bir tane goblinler. 3 tane barbar. 11 tane mızraklı goblin. Mızraklı goblini seviyorum, güzel. 2 tane alev topu ve bitiş. 31 tane altın kartı. Oklardan 4 tane çıktı. Mezar taşından bir tane geldi. Daha sonra bunu açalım. 30 tane altın. Minyonlardan bir tane geldi arkadaşlar. Oklardan da 4 tane geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 18 tane taş verip bu gümüş sandığı açıyorum. Açtım. 5 tane sıradan kart çıktı arkadaşlar. 27 tane altın çıktı. İyi değil. Oklardan 4 tane çıktı. Daha sonra silahşörden bir tane çıktı. Evet iş. Şimdi şöyle savaş destemi göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar minyonlarım var. Mızraklı goblinim var. Goblin kulübesi var. Mini pekkam var. Daha sonra yavru ejderim var. Daha sonra dev iskeletim var. Daha sonra prensim var ve iskelet ordum var. Arkadaşlar üstü sıradan ve ender karışık yaptım. Altı da destansı yaptım. Bence iyi olduğuna inanıyorum. Pardon. Ha, tamam. Ben iyi olduğuna inanıyorum. Şimdi savaşta kendini gösterme zaman. Şurada bir tane istek istemişler mi? İyi istememişler. Tamam. Şimdi savaşa basalım arkadaşlar.
Bekliyoruz. Barbar çanağı 3. orana. Arkadaş 4. seviye ve 965 tane şey var. Şimdi şunu şöyle atalım. Adam şuradan bir şey atarsa iskelet ordusunu falan alacağız. Adam bir şey kullanmıyor herhalde, oyundan çıktı. Aha. Bunu oradan koymayacaktık. Ha, şöyle koyalım. Da buraya gitsin. Yanlış yaptık ya. Tamam, bir şey olmaz. Bir şey yok, orası karıştı. Şuradan şunu, şuradan şunu gönderelim. Adamın gözü şu kulede. Yalnız sağdaki kulede. Şurada koruma amaçlı koyalım. O kötü oldu. Aa tamam. Güzel oldu, güzel. Şimdi prensimle Pekka'mı yollayabilirim. Vay adam sert. Bunu buradan yollarsam. Balon bizim kuleleri felç edebilir arkadaşlar. Bir şey yapmayacağım. İksir depolayacağım. Şöyle hadi hadi tamam. Ne kadar öldürürse o kadar kârdır. Şimdi aha adam golem fıçısı yolladı. Ne yapacağız? Bunu yollayacağız. Daha sonra da prensi arkasından yollayacağız. Adamın kesin iskelet ordusu geldi bak. Arkadan da biz de bunu yollayalım. Hadi al orayı. Cık, yapma be. Ha biz burayı alabiliriz. Sol bizde arkadaşlar. Sol bizde. Onu gözden çıkaralım. Tamam. Şimdi biz sağa oynayacağız. Şunu şöyle ortadan yaparsak. Heh. Aha ağzına. Tamam, o da bizde. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, tamam. Tamam. Aa, Valkyrie orayı felç etti ya. Abi çok kötü oluyor ya. Kurmamız lazım. Sol kule kötü. Sol kule kötü. Hayır, sol kule kötü. Korumasız. Hadi. Şu korumalı. Arkadaşlar ben Kral Kulesi'ni istemiyorum. Kral Kulesi'ni istemiyorum.
İstemiyorum, hayır. Tamam, istemiyorum ha. Şu an kuleleri kurmam lazım. Tamam arkadaşlar, bitti. Ve arkadaşlar aldık. Kaç tane şey aldığımıza bakalım. Gümüş sandık aldık. 9 tane de altın aldık. 29 tane de taş sandığımız da açıldı. Açalım arkadaşlar. 283 tane altın çıktı arkadaşlar. 2 tane taş. Bir tane alev topu. 13 tane ok çıktı. 2 tane mini pekka güzel. 18 tane de var. İşime yarayanlardan çıksa güzel olur aslında da. Şu bakayım ne kullanabilirim. Dondurmam var. Şu balonum var, öfkem var, X'im falan var da. Hepsi yükseltilmeyi bekleniyor. Şimdi şu minyon sürüsünü yükseltsek mi ki yoksa şuradan Valkür falan mı alsak? Ne yapabiliriz? Valkür'üm var zaten arkadaşlar. Şu minyonu bir yükseltelim. Ve 7. seviye minyon geliyor arkadaşlar. Geldi. Geldi arkadaşlar. Can yaptı 158 iken 172 oldu arkadaşlar. Saniye başına hasar 70 iken 70 oldu, 76 oldu arkadaşlar. Hasar da 70 iken 76 oldu arkadaşlar. 50 tane de XP verdi. Arkadaşlar 8. seviyeye geçmeyi gerçekten çok istiyorum. Şöyle bir savaş daha yapalım ve videomuza son verelim. Arkadaş 5. seviye ve 994 tane kupası var. Şimdi erken şuraya almaya, sahayı almaya çalışacağım. Erkenden alacağım bak arkadaşlar. Adamın hamlelerine bakacağım. Tamam. Bir şey yok, bir şey yok. Sakin. Adam orayı alabilir. Tamam, orası da bizde. Arkadaşlar size saldırı taktikleri olarak bir video da çekebilirim. Clash Royale oldu, Clash Royale'de. Hadi 3. kuleye gidiyorduk ya. Şövalye çıkmasaydı gerçekten 3. Kral Kulesi'ne gidiyorduk. Aa, adam şuna koydu. Gelsin, sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Hayır deme. Abi deme ya.
Şimdi arkadaşlar şuraya hemen yerleştirelim. Hadi o devi öldürün. Tamam. Şurada bir şey yapamıyor zaten. Her vurduğumda 100 can götürüyor. Kötü oluyor arkadaşlar yani. 100 can götürmese gerçekten bir şey yok. 9 tane iksir biriktirip şurayı sola alabilirim aslında. <clears throat> Aha. Orada kötü oldu ya. Şunu çıkaralım. Arkasından dev iskelet bomba bıraktığı için o bir avantaj oluyor arkadaşlar bize. Yani iskelet ordusu falan çıkartsa da onu katlediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tahmin etmiştim böyle yapacağını. Tamam, bu işimize yaradı. Tamam, o kule de bizde. Hop, devamını şöyle getirirsek Kral Kulesi de bizde olur hadi. Şuraya bir tane şunları açalım. Aha, bunu yollayalım. Oo, bizde arkadaşlar, bizde arkadaşlar. Gerçekten bizde. Gümüş sandık. 9 tane altın, 29 tane de kupa verdi. Şeyden verdi arkadaşlar. Kupa verdi. Klanda 3. olmuş. Arkadaşlar gelin, gerçekten sizlere ihtiyacımız var. Yani gelirseniz güzel olur. Hoşçakalın arkadaşlar ve videolarımıza kesinlikle like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani biz uğraşıyoruz arkadaşlar. Bunun introsuna, her şeyini introda yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Her şeyini uğraşıyoruz ve siz de yani 3 saniyelik bir like veya dislike tuşunu atın. Görüşlerinizi bize bildirin arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar.